Ben Melahat BÜTÜNER. Türkiye'de çıplak arama uygulamasına maruz bırakılan binlerce insandan sadece bir tanesiyim. 28 Şubat 2018 gecesi üniversite öğrencisiyken tutuklanıp getirildiğim Tarsus Kadın Kapalı Cezaevi'nin girişindeki arama odasında benimle birlikte gelen iki mahkum kadınla birlikte aynı odada çıplak arama uygulamasına maruz bırakıldık. Yüzümüz duvara dönük, ağlayarak bizden istenilen 3 kere otur kalk, 3 kere öksür talimatlarını yerine getirdik. Son bir haftadır sosyal medyada çıplak aramaya sessiz kalma, çıplak aramaya dur de paylaşımlarına sıklıkla denk gelmeme rağmen bu konuda herhangi bir paylaşım yapmayı düşünmemiştim. Ancak hem cinsim olan ve büyüğüm olan bir hanımefendinin katıldığı bir programda bu meseleyle ilgili kendisine yöneltilen bir soru karşısında vermiş olduğu cevap beni inanılmaz rahatsız etti. Haberdar değiliz, bilmiyoruz, araştıralım, sorup soruşturalım deyip anlama yoluna gitmek yerine savunmaya geçti, inkar etti ve inanmıyorum dedi. Ben de inanamamıştım bu uygulama bana yapıldığı zaman. Ama siz inansanız da inanmasanız da ben bunu yaşadım, benim gibi binlerce insan yaşadı. Halen bu uygulamanın çocuklara dahi yaşatılıyor olması insanlık adına utanç verici. Eğer bahsettiğiniz gibi vicdanınız, merhametiniz böyle bir şeye müsaade etmeyecekse, ne olur bundan sonra yapılacak düzenlemelerin, getirilecek yasaların insan onurunu ve haysiyetini incitmekten uzak olacak bir şekilde olsun.